Yapmak zorundayız. Bizim borçluyuz, paramız yok ama çöpleri toplanıyor mu herkesin? Toplanıyor. Borçluyuz, bir kuruş paramız yok. Parklarımızı temizleyip parklarımızı toparlamaya çalışıyor muyuz? Çalışıyoruz. Belediyemiz, evet, yolları geldiğimiz zamandan beri kazılanları yapıyoruz, kötü olanları yapıyoruz. Bir kuruş paramız yok ama yolları yapıyoruz, değil mi? İmar müdürlüğümüz, fen işlerimiz de burada. Yapıyoruz yani. Biz bunları da yapıyoruz, paramız yok. Biz belediye olarak fırınımızı da işletiyoruz ama bir kuruş paramız yok. Kar zarar demiyoruz. İşletiyoruz yine de zam yapmadan. Efendim, aşevimizi paramız yok ama yine de yemeğimizi çıkarıyoruz. Yok paramız. Ama bir şekilde buluyoruz. Yani bunun gibi borçlarımızı, kredilerimiz, paramız yok. İller Bankası'ndan gelen para borcu ödemeye yetmemesine rağmen biz çekilmiş kredileri ödüyor muyuz? Ödüyoruz. Paramız var mı arkadaşlar? Yok. Yok. İller Bankası'ndan gelen paranın kadar zaten kredi çekilmiş. Bizim paramız yok. Personel maaşını ödüyoruz. Bizim paramız yok. Tazminatları ödüyoruz. Bizim paramız yok.
Başkanım ben de yani
Eski faturaları ödüyoruz. Bizim paramız yok. Zaten onlar için de yok. Bunun için de olmasın arkadaşlar. Bunun için de bakacağız.
bize büyük bir külfet olmaz mı yani? Bu para yokluğunda diyorsunuz ya onu diyorum.
Keşke belediye binası gibi 10 tane bana bina yaptırsalardı. Bak bunu kesin söylüyorum. Ben 10 değil, 15. 15 tane belediye binasını yan yana yapsın desinler bana. Keşke şu borçlar olmasaydı ben 15 tane bina yap. Bu borçları silelim deseler ben 15 tane binaya razıyım. 15 tane belediye binasına razıyım. Bırakın satılanı edeni demiyorum. 15 tane belediye binasına razıyım. Şu bulunduğumuz durumdan en azından daha iyidir. Biliyorsunuz yani ben inşaattan anlarım. Yani bir belediye binasının kaça çıkacağını da biliyorum. Böyle birden söylemiyorum bu lafı.